Kargo ile ilgili evlerin mutluluğu var. Bunlar çok önemli değil. Aslında önemli ama ev ev önemli değil. SimCity'de ev ev önemli. Bu oyunda bölge olarak önemli. Bu SimCity'ye göre daha kolay diyebilirim. Şurada mesela bakın üzerinde bir amblem çıktı. Buna hemen basıyoruz. Ne diyormuş? Yeterli eğitimli çalışan yok diyor. Ben bunu önemsemiyorum. Ama SimCity'de SimCity oynuyor olsaydık bunu önemsememiz gerekirdi. Şuradan eğitime bakalım. Pardon, yanlış yere bastım. Şu. Eğitimi açtım. Halkın geneli eğitilmiş mesela. İlkokul olarak geneli eğitilmiş. Şurada bir ilkokul sıkıntısı var. Buraya bir ilkokul dikeriz. Liseye gelelim. Mesela lisede de bu halk tamamen eğitilmiş. Burası da eğitilmek üzere okula gidiyorlar şu anda. Lisenin üzerine bastığım zaman içerisinde altı yüz öğrenci var. Bunlar okuldan çıktıktan sonra buradaki iş yerine girecekler ve üstündeki amblem kalkacak. SimCity'de iş böyle ilerlemiyor. Üniversiteye bakıyoruz. Üniversitede aynı şekilde. Buraları zamanla okula gide gide insanlar <clears throat> çok pardon okula insanlar gide gide, yani okul süreci normal hayatta mesela kaç yıl, on beş yıl, yirmi yıl vesaire, burada da o kadar süre zarfında çalışamıyor insanlar. Çalışamadığı için de bunlar şimdilik sıkıntı çekiyor. Fakat şu anda okula gidenler mezun olunca buradaki iş yerlerinde işe girecekler. Oyunda onları çok fazla şey yapmamak lazım. Şurada bir ölü vardı. Bak cenaze aracımız hemen ölüyü aldı. Kendisi nerede? Şu. Cenaze aracımız geldi, aldı ve gidiyor. Yaya yolu yapmaya devam ediyorduk. Şuradan başlayacağız. Hızlı hızlı yapalım. Güneş doğmuşken, günün ortasındayken, güneş bize güzel yüzünü gösterirken yaya yollarımızı hemen yapalım karanlığa kalmadan. Şurayı döndürelim. Bu arada görüntü kalitesi nasıl arkadaşlar? İ-, İzlenebilir, tatmin edici, güzel, çok iyi abi vesaire gibi şeyler ile ifade edebilirsiniz. Çünkü bu oyun grafiği yüksek bir oyun. Görüntü kalitesini stream ettiğim için bozulabilir. Ne kadar bozulduğunu kontrol edemiyorum ben. Siz bana yorumlarınız ile bunu iletebilirsiniz. İyi. Sağ ol Fahrettin kardeşim. Teşekkür ederim. Kendisini izlettirecek kadar iyi ise sıkıntı yoktur.
Çünkü bende görüntü cam gibi. İnanamazsınız. Gerçekten çok net, güzel bir görüntüye sahibim. Ama yayını stream ettiğim için size aynı kalitede aktaramıyorum. Maalesef. yüz megabit download'ım olsaydı ve sizin de yüz megabit, e, bağlantınız olsaydı benim gördüğüm güzellikte görebilirdiniz. Şuradan güzel ülkemin, güzel Türkiye'min altyapısından kaynaklı hep bu işler. Bunu bulduğumuza dua edelim değil mi? Bundan on sene önce bu da yoktu. Counter oynardık LAN'da, internet kafelerde. Evet, ikinci dalgayı da yaptık. Buralara daha farklı bir sistem yapmışım oyunun başında. Tek bir yol yapıp sağa ve sola iniş vermişim. Aslında evet, ben buraya da öyle yapayım. Oyunun görüntüsü iyi ama yüzüm biraz puslu gözüküyor. Web kamerasından kaynaklı. Ona yapabileceğim hiçbir şey yok. Çünkü kullandığım web kamerası kamera değil. Aksiyon kamerası, GoPro gibi. Ona yapabilecek hiçbir şeyim yok maalesef. İdare edeceksiniz artık. Yayın için uygun, e, şeyler pahalı biraz. Web kameraları. O yüzden daha onları alamıyorum. Alacak bütçem yok. YouTube'dan bu videolar sayesinde para kazanırsam, YouTube biliyorsunuz böyle videolara para ödüyor. İzlenirse bir web kamerası alabilirim. Şimdi buradan da karşıya şöyle bir geçirelim. Hemen yaya yolunu hop, burada ne var? Bir şey var. Alan boş değil diyor. Neden alan? Ah tamam. Bak soldan sağa denedik. Alan boş değil dedi. Sağdan sola denedik. Aynı yere yol yaptık. İşte oyunda bazı böyle ufak tefek bug'lar var. Bunlar bug dediğimiz şeyin ta kendisi. Oyun hataları. Aslında bildirmemiz gerekiyor firmaya ki düzeltsinler.
Orada ne var? He, metro var. Metro varsa bu tarafa doğru veririz inişi. Hiç problem değil. Şu arayı da metroya gidiş için kullanalım. Şurayı da. Ha, orada okul var. Metro. Şuradan karşıya geçirdik. Güzel. Evet. Ev ve sanayi ihtiyacımız devam etmekte. Şimdi önce <clears throat> çok pardon. Önce sanayiden ilerleyelim. Ee, orman sanayisine ilerleyelim. Çünkü pis, kirli sanayi, hava kirliliği üreten sanayiden bayağı var. Kerestecilik sanayisinden devam edelim. Önce buraya bir fabrika alanı kuralım. Nerede bu fabrika alanımız? Şuradan yola basıp kavşaklara bastığımızda bulacağız. Adı Industry Zone mu ne, öyle bir şey. Gözükmeyenlerde Tim bu. Neymiş o? Bu değil. Bu ne? Ha, bu da değil. Şuna bakalım. Bu değil. Residential Pattern. Bu değil. Bak şu neymiş? Ha, tamam, bunu biliyorum ne olduğunu. City modül. Ha, bakın Industrial Zoning Template. Şuradan <clears throat> çevirelim. Tam da gece oldu ya. Ben bir şey dikeceğim, gece oldu. Bunu buraya şu şekilde. Aslında bu tarafa doğru bağlayalım biz onu. Şöyle. Gece oldu. Nasıl yapalım? Şöyle şu şekilde olacak gibi bir, iki, üç bastım. Evet, buraya kereste yapacağız. Zonumuzu ayarlayalım. Zonu ayarlamak lazım. Zonu ayarlamazsak orası normal pis fabrikalardan olacak. Pislik üreten, hava kirliliği üreten, sevmediğimiz fabrikalardan oluşacak. Bu şekilde zonunu ayarladığım zaman bu zonu çünkü ormancılığa ayırdım ben. Gördüğünüz gibi şurada orman işareti var ufacık mouse'un imlecinin hemen ucunda. Yani şu zon ormancılık üzerine ve burayı sarıya boyayalım. Otomatikman buradaki oluşacak yeni binalarımız ormancılık üzerine oluşacaktır. Şöyle yapalım. Şu ufak kareye tıklayalım. Hepsini birden boyamak için Hop bastık. Güzel. Şurayı da yapalım. Bura, buraya bağlı çünkü o da. Sonra tekrar buna basalım. Şimdi sanayi talebimiz azalacaktır. Ee, kendisini yola bağlayalım. Yol yapmamışız. Şuradan çevresinde ağaç olan <clears throat> şunu yapalım. Hadi neyse. Başka yolumuz var mı? Şu. Evet, çevresinde ağaç olan. Şuradan buraya bir çıkış verelim. Buradan da giriş vereceğim. Hemen şu yeşil imlece basarak bu tarafa doğru geliyor ya. Change bu tarafa doğru. Evet. Buradan girecekler, buradan çıkacaklar. Nasıl? Süper. Trafik ışıklarımızı kaldıralım. Şuraya geldik. Var mı trafik ışığımız? Şunu da kaldıralım. Evet. Trafik ışıklarımızı kaldırdık. Yollarımızı yaptık. Üst geçitleri izleyici sayımız arttı zannedersem. Yok, artmamış. Evet, sadece Fahrettin izliyor bizi. Şu anda vedara iftarımız. Hmm, şimdi bunu nasıl bir, bir şey yapalım? Ters oldu. Evet, ters oldu. Neden ters oldu? Burayı gidiş yapacağız. Burayı çıkış yapacağız. Neden? Neden? Hemen şunu, bu muydu o yol? Hangisiydi o yol? Evet, bu. Şunu silelim. Şuradan şöyle bir çıkış verebilir miyiz? Çok kötü bir çıkış olacak o. Şöyle verebiliyor muyuz? Veremiyoruz. Aslında şöyle bir çıkış verip şuraya da bir, kötü oldu aslında o ya, değil mi? Kötü oldu o ya. Beğenmedim onu. Kaldıralım. Kötü oldu. O yolu nasıl değerlendirebiliriz? O yolu nasıl değerlendirebiliriz? Şöyle yapalım abi. Bunu silelim. Bunu da silelim. Şuraya geçişlisini yapalım onun. Geçmek isteyenler Tamam kardeşim. Afiyet olsun. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Buradan geçiş verelim. Şu tarafa doğru. Şöyle, şöyle ve şöyle. Evet. Yan fabrikaya geçmek isteyen, yan alana geçmek isteyen geçebilsin, değil mi? <clears throat> Evet, fabrikalarımız yavaş yavaş oluşuyor. Şurada bir tane açıldı gördüğünüz gibi. Şimdi oraya fabrika oluşturduğumuza göre şuradaki ne yapalım? Ne yapalım? Nereden ilerleyelim? <clears throat> Burada biraz trafik sıkıntısımız oldukça yoğunlaştı. Çünkü otoyola çıkışımız tek bu yol. Evet. Burayı çözmeye odaklı oynayalım şu andan itibaren. Ufak bir kavşak tasarlıyorum kafamda. Şuradan çok ufak bir kavşak lazım bana. Bu neymiş? Bu neymiş? Bu birazcık büyük gibi. <clears throat> Buradan otoyola çıkışları, şunu kapatalım. Şu genel trafik nereden gidiyor diye kontrol ediyorum. Mezarlık sıkıntısı var şu anda. Şu araya bir tane koyalım ki çalışsın. Şuraya da bir tane koyalım. O da çalışsın. Tamam, onlar şimdi birazdan toplarlar. Evet, şuradaki trafik sıkıntısını çözmeye odaklı oynayacağız. Bunların tamamı bu yola bağlanmak istiyorlar. Bu şekilde dolaşmasınlar kardeşim. Bu şekilde dolaşmasınlar. Öncelikle şu yolu update edelim.